Büyük taarruz, tam yeni Kızılan'da erken saatinde sabahın, bugün görülecek hesabı yüzyıllarca çekilen ahın, tez bir boru öttü ardında siperlerimizin, intikam sevinci dolaşmakta yüz ellerimizin. Büyük Hatay haykırdı ordular ileri, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Taşlar çatılmıştı, gergindi her bir beniz. Bu öyle bir atılıştı ki daha çökertir eritirdi demiri. Bir yıl önce ıssız duran o başımda ateş kan doldu. Parlak güneş mavi gök şimdi kıpkızıl oldu. Bir yanda inliyor Allah Allah sesleri, diğer yanda inliyor yaralı nefesleri. Ateş top feryat ana baba günü, bugün Türk'ün günü, Türk'ün düğünü. Şaha kalkmış uçuyor Türk erinin atları, gaziler atılan güllelere selam verip geçiyor. Şehitler dünyasını bitirmiş cennetine göçüyor. Ankara'dan hızlandık atıldık şimşek gibileri. Şimdi düşman kaçıyor kalmadı tutar yeri. dokuz Eylül'de girdik o hızla İzmir'imize. Dünya hayret ediyordu şanlı zaferimize.